Günaydın herkese. Bugün Betty Hanım'ın kısırlaşma günü. Burada çok fazla kedi var. <laughs> Sabah 8.30'da. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Kısırlaşma sürecimiz nasıl olacak ben de bilmiyorum. Göreceğiz artık. Sağlıkla geçsin inşallah.
Baksana, bu nasıl bir kedi?
Bizimki burada.
Bakıyorlar işte böyle yazın bakıyorlar Kışın sokağa atıyorlar.
Buradayım kızım, buradayım. Betty. Evet buradayım. Tamam kızım, buradayım anneciğim. Tamam. Korkma. Eve geldik arkadaşlar. Şu anda hala baygınız. Şöyle. Hemen yatırdım. Nefes alışları güzel. Kendine gelecek. Kuzum. Geldik kendimize biraz. Ama hala sersemiz. O da akşama kadar anca düzeleceğiz. Kalkma kalkma. Hayır hayır kızım kalkma. Betty. Betty. Kalkma. Ha, bak yürüyemiyorsun daha, kalkma. Dur dur. Dur dur kızım. Dur, yat oraya yat. Kalkma daha. Çok şükür iyileştik. Artık oyunumuzu da oynuyoruz. İştahı da düzeldi arkadaşlar. Artık mutlu bir kedi.